Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün çok önemli bir konu üzerinde konuşacağız. Bugün tarih 18 Şubat ve 500 abone olduk veya olmamıza birkaç abone var. Olmadıysak da 500 abone yapın artık şu kanala. Bugün iki tane konumuz var. Hatta iki değil, üç de olabilir kanal hakkında filan. Öncelikle Discord sunucumuzu bildiğiniz gibi açtık. Bir tane daha Discord sunucum vardı fakat aktiflik sebebinden dolayı oradan çıkıp yeni bir Discord. Bu siteye kılıç veya balta hiç fark etmez.
I don't want no drama, yeah, that's on my mama.
Savlı savsız onu rakibinizle konuşuyorsunuz.
Commas on commas, run up sentences of running up.
Olta ve zehir konusunda rakibinizle anlaşıyorsunuz.
No one wanna line up on the McDonald's. Fuck crazy, you know I'm breaking necks when I'm pulling up.
Eğer ki ikiniz de anlaşamazsanız zehirli veya zehirsiz diye kura çekip öyle halledeceğiz.
Outrageous, now the blogs handing out praises. Got the world using my phrases.
Bu arada gelen rakiplerinizi kura ile belirleyeceksiniz.
Hoes keep my name in their mouth, hope it tastes like shit when they say it.
Düelloda 1v1 atılacağı için hiçbir kural bozukluğu olmayacak.
I ain't got no Xans in me now. Young, but I'm ballin' like a damn CEO.
Zaten izleyen 10-15 kişi olacak.
Give a fuck, came from the street, boy, and beach, it ain't no sup.
Diyeceklerim bu kadardı.
That whole position, come at me, father my mansions.
Tekrardan kanala abone olup like atıp yoruma da güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Hoes be thirsty for attention. Knock a hoe out this dimension, they continue my ascension.
Şimdi bir tane arkada Pandora vs videosu vardı.
With no purpose, I be pumping venom in my verses.
Ben sizi ona bırakıyorum.
Bitch, you worthless, you ain't fucking with my worst shit.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada gökyüzü çektik.
Doubting me, now it's all coming together like cursive.
Az kalsın ölüyorduk bir araya. Neyse. Görüşmek üzere.
50K a show, I'm doing 30 of them.
Hoşçakalın.
5 million by the summer, keep the numbers running.
500 abone için teşekkür ederim.